Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün Minecraft'ta size kardeşimle yaptığım surları göstereceğim. Gördüğünüz gibi kocaman bir köyü böyle surlar içine aldık. Tabii şu tepedeki yeri ben kendim yaptığım için almadık orayı. Şöyle kardeşimle birlikte yaptık. Bugün bir de yani yapımı bir, bir saat sürmüştür. Tam da bitirdiğimiz sırada video çekeceğim zaman kardeşimin şarjı bitti. Öyle bir şey oldu. Ama çok emek verdik. Size de göstereyim dedim. Bu arada arkadaşlar yarın bildiğiniz gibi ben bugün bir Minecraft çektim. Onu yarın canlı yayında yapacağım. Yayın açacağım. Canlı yayında oynayacağım. Bir yirmi dakika falan ya da yarım saat. Böyle oldu. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman Ali Kemal de oynayacak yarın akşam. Birlikte oynayacağız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Arkadaşlar, abonelerimiz az. Lütfen abone olun.
Evet. Hepinizi seviyorum. Bay bay.